Allah'ı görüyormuşçasına yaşamak istiyorum. Lakin ben her zaman siz görüyormuşçasına yaşıyorum. Bu beni Allah'a ulaştırır mı? Hadis-i Kutsi uzun ya. Hadis-i Kutsi'nin sonunda ne diyor Cenab-ı Peygamber? Allah'ı görüyormuşçasına diyor ibadet edin. Ya da diyor yani Allah'ı görüyormuşçasına, şahsın kendisi görüyormuşçasına ya da o seni her daim gördüğünü idrak ederekten hayatını öyle yaşa diyor. Bu normalde e, meselenin tabii e, en üst noktası ama asıl gören, asıl duyan, asıl işiten Allah'tır. Öyle olunca her daim bir kimse bunu idrak ederekten günlük hayatını yaşayacak. E, öbür türlü bir dervişin böyle şeyhim Allah'ın izniyle beni görüyor demesi caizdir. Ama bu böyle burada takılır kalır. Her daim böyle Allah'ı görüyormuşçasına veyahut da onun her daim kendisini gördüğünü hissederek yaşaması lazım.